Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen iki depremin ardından yirmi Şubat'ta iki deprem daha yaşayan Hatay'da enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Depremde yıkılan binaların molozları Samandağ ilçesindeki Mileyha Kuş Cenneti'ne yüz metre uzaklıktaki boş alana dökülüyor. Enkaz sahasında yapılan hafriyat çalışmasının ardından toplanan malzemeler, kayıt altına alınan iki yüz seksenden fazla kuş türünü barındıran Mileyha Kuş Cenneti'ne yüz metre uzaklıktaki boş alana taşınıyor. Samandağ Çevre Koruma ve Turizm Derneği Başkanı Michel Atik, içerisinde asbest, kadmiyum gibi ağır metaller içeren molozların buraya dökülmesinin yanlış olduğunu vurguladı.
Şimdi bu molozlar depremden hemen sonra taşınmaya başladı. Belki yakın olması dolayısıyla tercih edildi ama çok önemli bir bölge. E, bu yıkıntılar içerisinde e, asbest, kadmiyum, ağır metaller ve diğer, diğer birçok zararlı maddeler var. Ve ne yazık ki e, burada herhalde e, çok uzun bir süre sonra ancak taşınabilecek.
Her yıl Afrika ve Asya'dan göç eden kuşların dinlenme alanı olan kuş cennetine yakın noktaya dökülen molozlar dağ gibi yığılmış olduğu gözleniyor.